9 Eylül 1922. Tam 100 sene önce bugün. Türk'ün kutlu günü. Gece saatlerinde başlayan yarış, İzmir'e doğru yürüyüş süvariler arasında artık tam bir yarışa dönmüştür 9 Eylül sabahında. İzmir şosesine çıktıkları anda 1. Süvari Tümeni de o sırada harekete geçmiştir. Geceden zaten at binen 2. Süvari Tümeni ile karşılaşırlar. Tabiri caizse tokuşurlar. Ve o dakikadan itibaren iki tümen neredeyse iç içe hareket etmeye başlar. O dakikadan sonra artık zaten düzenli bir yürüyüşü sağlamak, tesis etmek çok da mümkün olmaz. Dediğim gibi artık İzmir'e ilk hangi Türk askeri girecek yarışına dönmüştür. Bu yarışın sebebi Buhara Sultanlığı'nın, o zamanki Buhara Sultanı, şimdiki adıyla Özbekistan, gönderilen 3 kılıçtır. Bunların Timur'a ait olduğu iddia edilmektedir ve bu 3 kılıçtan bir tanesi Mustafa Kemal Paşa'ya, bir tanesi İsmet Paşa'ya, biri de İzmir'e ilk girecek Türk askerine verilmek üzere gönderilmiştir. İşte o kılıcı almak için Türk süvari bölükleri adeta yarışmaya başlarlar. Tabii Mersinli civarına geldiklerinde bir Yunan artçısıyla karşılaşırlar. Bu Yunan artçısıyla muharebeye tek başına önce 4. alay girer. Ancak ne kadar yarışırlarsa yarışsınlar 14. alay da ona destek verir 1. Süvari Tümeni'nden. Atbaşı 1 ve 2. Süvari Tümenleri İzmir'e doğru dolu dizgin gelmektedir. Tam bulunduğumuz yere geldiklerinde, burası Halkapınar. Hemen arkamda gördüğünüz, üzerinde şu anda Türk bayrağı olan Tuzakoğlu Un Fabrikası. İki Anadolu Rum'unun ortaklaşa işlettikleri bu un fabrikasının pencerelerinden üzerlerine Yunanlar makinalı tüfeklerle ateş açarlar. Buraya bir müfreze Yunan artçısı mevzilenmiştir. Tabi sadece Yunanların çekilirken emniyetlerini sağlamak için bıraktıkları müfrezeler değil, bunun dışında bir de daha önce adını andığımız Mikroazyatiki Amina. Anlatıda sıkça Rum çeteleri, Rum çeteleri diye bahsedilir ama bu Rum çetelerinden başka bir de örgütlenmiş paramiliter böyle bir yapı vardır. Doğrudan tasfiye edilmiş eski Yunan subayları tarafından, mesela General Kondilis, General Ioannou gibi subayların İstanbul'da merkezini kurdukları, daha sonra da Batı Anadolu'da muhtelif yerlerde ama en önemlisi de İzmir ve çevresinde örgütledikleri Mikroazyatiki Amina, yani Küçük Asya'nın müdafası, savunması. İşte onlar da her yerdedir. Ellerinde bombalarıyla, silahlarıyla aylardır, yıllardır bir anlamda bugün için zaten hazırlanmışlardır. Ve Yunan ordusu gittikten sonra Türk askeriyle karşı karşıya kalacaklarını bildiklerinden kararsız şekilde kimisi müdafaya geçmiş, bu şekilde anlamsız sabotaj ve tetiş eylemlerine girişmiştir.
Kimisi de kaçmaya çalışmaktadır. Bir an evvel mültecilerle beraber uzaklaşmanın peşindedir. İşte her ne olursa olsun Tuzakoğlu Un Fabrikası'ndan açılan bu ateş süvarinin ilerleyişini durdurur. Çünkü burada hemen arkada da aynı şekilde geçen dere ve Yunanlılar köprüleri imha ettikleri için fiziki bir mania oluşturmaktadır. Mecburen at inip muharebeye girerler. Uzun süre burada onları oyalayacağı belli olunca burada bir müfreze bırakırlar ve 4. 14. alayların başındaki isimler Yüzbaşı Şerafettin 4. alaydan ve Yüzbaşı Zeki Doğan. Daha sonra onu havacıların, Türk Kartallarının komutanı olarak göreceksiniz ilerleyen yıllarda. O sırada süvarilerin başında, 14. Süvari alayının başında bir bölük komutanı Yüzbaşı Zeki Bey, dört nala dolu dizgin Alsancak'a doğru at sürerler. O güne şahit olan yabancıların ifadelerinden alıntılar yapalım. Mesela İngiliz temsilci Sir Lamb diyor ki saat 11'e doğru öylesine dolu dizgin ve öylece delice geldiler ki atlarının nallarının kaldırımlarda, taşlarda çıkarttıkları kıvılcımlar bile Yunan askerlerini korkudan titretmeye yetiyordu. Onları gören Yunan askerleri herhangi bir uyarıya gerek duymaksızın otomatik olarak silahlarını yerlere bırakıyorlardı diye anlatıyor Sir Lamb. Gerçekten de durum böyle. Alsancak'tan Konak'a doğru dolu dizgin giderken yol boyunca daha önceden gelip İzmir limanında geçmek için karşıya <coughs> toplanan döküntü Yunan askerleri otomatik olarak silahlarını bırakmakta, ellerini kaldırıp teslim olmaktadır. Tek tük evlerden az önce bahsettiğim Mikraziyatiki Amina mensupları ya da onlarla işbirliği yapan bazı Ermeni vatandaşların ateş ettikleri, silahla mukavemet gösterdikleri görülmekte. Fakat öncü kol herhangi bir şekilde bunlara aldırış etmeksizin konağa doğru o bayrağı oraya asmak için şartlanmış şekilde yollarına devam etmektedirler. Şimdi İzmir'e ilk kim girdi? Belli değil. Yani burada Zeki Bey girdi, Şerafettin Bey girdi diye bir iddiada bulunmak doğru değil. Tabii bir de aynı şekilde Kadife Kale'ye bayrak çekme mevzu var. Bakın burada olay şu. Evet, yarışarak girdiler fakat bayrak çektikleri konaktaki, meydandaki vilayetle hemen bitişiğindeki Sarıkışla zaten dip dibe. Bir anda o konak meydanı yüzlerce süvariyle doluyor. Ve o anda daha önceden Sarıkışla'da, yani 17. Kolordu'da bulunmuş bir şekilde duygusal bağ oluşturan Zeki Bey yanındaki arkadaşlarıyla Sarıkışla'ya, Yüzbaşı Şerafettin Bey de refleks olarak vilayet konağına yöneliyorlar. Bir tanesi vilayet konağına, bir tanesi Sarıkışla'ya bayrak çekiyor. Aynı şekilde 2. Kolordu'nun Yola çıkarttığı atlı takip müfrezesi ki bunlar bir gün önce Kemal Paşa'yı yani Nif'i yakılıp yıkılmaktan, Yunanların oradaki Türkleri tamamen katletmesinden koruyan, alıkoyan askeri unsurlarımız. Onlar da Kadife Kale'ye gidiyorlar. Kadife Kale'ye onlar bayrak çekerken aynı dakikalarda da bu tarafta konakta dediğim gibi iki yüzbaşı iki ayrı yere bayrak çekiyor. Hangisi önce çekti? Bunu kimse bilemez. Şu daha önce çekti diyen aslında çok da doğruyu söylüyor sayılmaz. Herkes hatıratında nalıncı keseri gibi kendi tarafına yonttuğu için olayı elbette farklı senaryolar var. Ama tarafsız görgü tanıklarının aktardıkları aşağı yukarı bayrakların aynı anda çekildiği yolunda. Ama sonuçta idari bir karar olarak komuta kademesi bir karar verecek ve burada askeri merkez Sarıkışla yerine sivil merkez, sivil yönetim merkezi, sivil otoritenin sembolü olan vilayet konağına karar vererek Yüzbaşı Şerafettin'e 3. kılıcı veriyorlar. Elbette Konak Meydanı'na tekrar gideceğiz. O arada neler oldu? Yolunu şaşıran şaşkın bir Yunan birliği İzmir'in ele geçirildiğinden habersiz yoldadır. Bir gün sonra Mustafa Kemal Paşa şehre girdikten sonra ufak bir kaos yaratacaktır ama kolaylıkla bertaraf edilecektir. Bunların hepsinden biraz sonra geçeceğimiz Konak Meydanı'nda bahsedeceğiz. Ama buraya kadarki süreçte biz süvariyi anlattık, 9 Eylül'de ne oldu? İşte 9 Eylül'de evet süvari yine son bedelini ödeyerek, yani vatana son kan borcunu ödeyerek son 4 şehidini, 3'ü burada, biri kaldırıldığı Sahra Hastanesi'nde şehit olan 4 Mehmet'i de burada vatana ekleyerek bayrağı çekti. Ama bir gün geriden gelen piyadelerimiz vardı. 1. ve 2. Kolordu artık İzmir girişine yaklaşmıştı, yanaşmıştı ve bir idari karar alınması gerekiyordu. İzmir'e kim girecek, asayişi kim sağlayacak? Bunlardan kısaca dün bahsetmiştik ama biraz daha detaylandırmakta fayda var. Çünkü İzmir'e girmekle her şey bitmiyor. İzmir'de Türk askerini ve Türk varlığını bir kaos ortamı bekliyor. Hiç kimse sanmasın ki burada 3,5 yıl zulmü yaşatan, bu kadar kanın ve gözyaşının sebebi olanlar ellerini kollarını sallayarak gittiler. Atmaya çalışacakları son bir kazık vardır. Yıllardır hala daha tartışılan İzmir yangını, elbette ki Eskişehir'i, Uşak'ı, Salihli'yi, Alaşehir'i, Aydın'ı, Manisa'yı yerle bir eden Yunanlar, göz bebeğimiz Türk ekonomisinin savaştan sonraki temel direği olacak olan İzmir'i elbette ki sapasağlam bize teslim edecek değillerdir. Kim yaktı? Biz 9 Eylül'de gerçi anlatımımızı sonlandıracağız ama 9 Eylül'den sonra neler yaşandığından da kısaca bahsedeceğiz. Nerede? Kutlu günün yaşandığı Konak Meydanı'nda, bayrağın çekildiği Konak Meydanı'nda. 9 Eylül 1922.
Saat 11 sularında 4 nala 2. ve 1. Süvari Tümenlerimizin öncü kolları, 2. Süvari Tümeninden Yüzbaşı Şerafettin Bey, 1. Süvari Tümeninden de Yüzbaşı Zeki Bey, Zeki Doğan. 4 nala buraya geldiler, Konak Meydanı'na. İşte o andan itibaren gördüğünüz bu küçücük meydan yüzlerce süvariyle doldu. Yukarıdaki Türk mahallelerinden artık Türk askerinin İzmir'e girdiğini haber alan vatandaşlar da ellerinde bayraklarıyla buraya doluşmuşlardı ve tam bir curcuna havası vardı. Mümkün mertebe Rumlar, Ermeniler evlerine çekilmiş, olan bitenin nereye varacağını görmeye çalışıyorlar. Çünkü gidişat hiç güzel değil, tam bir kaos ortamı var. Yüzbaşı Zeki Bey hemen sol tarafımdaki batıdaki meydanın diğer sınırı, şu anda park olan yer. Burası o tarihte meşhur Sarıkışla. Yani Devleti Aliye'nin 17. Kolordu karargahı. Büyükçe, genişçe, kanatlı avlusu olan çok büyük bir bina. Heybetli, gösterişli bir bina ve İzmir'deki Türk askeri varlığının o zamana kadarki sembolü. Aynı zamanda 15 Mayıs 1919 sabahı yaşananlar itibariyle işgalin ve o kırılan onurun da sembolü. Bu nedenle Yüzbaşı Zeki'nin ilk hedefi gidip oraya Türk bayrağını tekrar çekmek. Hemen karşımda ise şu anda İzmir Vilayet Konağı var. Vilayet Konağı da Yüzbaşı Şerafettin Bey'in bayrağı çektiği yer. Peki bayrakları göndere çekmekle, süvarinin İzmir'e girmesiyle her şey bitti mi? Hayır. Bir kere her şeyden önce, daha önce bahsettiğimiz o Mikraziyatiki Amina ve Ermeni çetelerinin varlığını bir kenara bıraksak bile civar yerleşimlerden İzmir'e toplanmış ve tahliye edilmeyi bekleyen on binlerce Anadolu Rumu ve Ermenisinin olduğunu unutmamak lazım. Bunun dışında bir de döküntü dediğimiz bizim yine sayıları binleri bulan, binlerce denebilecek seviyede fazla Yunan askeri de aynı zamanda rıhtımda toplanmış durumda. Şimdi bu toplanan Yunan askerleri muharebelerde, cephede karşımıza çıkan askerler değil. Bunların çoğunluğu Aydın, Ödemiş, Manisa gibi çevrelerdeki bölge komutanlıklarından Yunanlıların gelen müstakil alayların askerleri, ağırlıklı olarak bunlar. Bunlar zaten çok büyük bir problem. Evet, süvariyi görür görmez bunlar çoğunluk olarak silahlarını ellerinden bırakıyorlar, teslim oluyorlar. Ama ne olursa olsun silahlı çok fazla Yunan askerinin de sokak aralarına, arka semtlere dağıldığını biliyoruz. İşte bunların hepsinin bir düzene sokulması, silahlarından tecrit edilmesi ve İzmir'de asayişin sağlanması için piyadenin İzmir'e girmesi lazım. Bu da ne zaman olacak? 10 Eylül sabahı gelen cephe emri uyarınca İzzettin Bey, İzzettin Paşa, İzzettin Çalışlar Paşa Sıkı yönetim askeri komutanı olarak İzmir'e girecek. 8. Piyade Tümeni de aynı şekilde şehirde asayişi sağlayacak. Şimdi buradaki askerlerin döküntüler olduğundan bahsettik. Peki Frango grubundan günler boyunca kovaladığımız Yunan birlikleri ne oldu? İşte Yunan birlikleri orada General Frango'nun bir son saniye kararıyla İzmir'de savaş gemisinden çekilişi yönetmeye çalışan yeni taze Yunan Başkomutan Polimenakos'un emrini hiçe saydı ve 8 Eylül gecesi çekilmeyi, tahliye yürüyüşünü başlattı. Ne yaptılar? İzmir'le hiç vakit kaybetmediler. Çünkü eğer buraya girselerdi kapana kısılmış olacaklardı. Onlar da mecburen ne yaptılar? Çeşme, Ilıca, Alaçatı tarafına doğru birliklerini yürütmeye devam ettiler. Urla üzerinden geçerek Türk askerinin kat etmesi gereken mesafeyi fazladan 2 güne çıkartarak araya böyle bir zaman dilimi koyarak kendilerini kurtarmaya çalıştılar ve başarılı da oldular. Tabi takip burada sona ermedi. Süratle Çeşme istikametine çekilmeye devam eden Yunan askeri varlığını takip etmek üzere önce Süvari, 3. Süvari Tümeni ki onlar daha çok Menderes bölgesinde faaliyet göstermişlerdi. Bu sefer ne yaptılar? 3. Süvari Tümeni'ni öncü kol olarak onların peşinden gönderdiler. Netekim onları da daha sonra 57. Piyade Tümeni gibi destekleyecek birlikler bu yürüyüşe devam edecektir. Yunan savaş gemileri bir kere her yerde. Şimdi zaman zaman soruluyor ya, adaları tekrar niye geri alamadık? Yani niye İzmir'de kestik de adaları atlayamadık? Ya bir tane balıkçı tekneniz bile yok ki karşıdaki kıyıya 10 tane asker çıkarabilirsiniz. Adamların burada Averof, Kilkis gibi zırhlılarının yanı sıra toplamı 12-13 adet olan destroyerleri var. Nexos gibi pek çok savaş gemileri cirit atıyor. Netekim buradan sahilden o tarafa yürütmek istediğim süvarim yoğun denizden topçu ateşi altında kaldığı için günlerce geçemeyecek, mecbur karadan ayrı yolu uzatarak yürümek zorunda kalacaktır. Bu topçu ateşi sırasında şehit olan askerlerimiz, süvarilerimiz olacaktır. Bu kadar denizin kıyısına gelince mahkum durumdayız. Evet, karada harikalar yarattık, bir destan yazdık ama deniz kıyısına geldiğimizde bir donanmamız olmadığı için, bir tane savaş gemimiz olmadığı için açıkçası maalesef çakılıp kalmak zorunda kaldık. Bu da milli mücadeleyi veren kadroların aslında ne kadar olağanüstü bir iş başardığının en önemli kanıtlarından bir tanesi. Yunanlar Çeşme'den çekile dursun. Piyademiz İzmir'in kapılarına dayanmış. Biz artık 9 Eylül'de anlattığımız bu Afyon'dan İzmir'e adım adım büyük zafer Gerçek hikayesini sahadan anlattığımız hikayeyi burada noktalamak durumundayız. Ama bu zaferle birlikte burada bitiyor mu? Hayır, bambaşka bir fasıl başlıyor. Burada böyle bir bölünmeye gerek duymamızın sebebi şudur. Evet, bir zafer kazandık ve 9 Eylül'de, 10 Eylül'de bunu coşkuyla kutluyoruz. Ama 10 Eylül aynı zamanda milli mücadelenin yeni ve çok daha gergin, stresli bir sayfasının başladığı, açıldığı dönemdir. Çanak krizi dediğimiz ve Mudanya Mütarekesi'ne kadar devam edecek asıl düşmanla yüzleşeceğimiz, yani taşeron Yunanlı'nın İngilizlerin B planının aradan çıkacağı ve majestelerinin hükümetiyle Lloyd George'la tekrar karşı karşıya geleceğimiz, Türk ve İngiliz süngülerinin karşılıklı parıldayacağı o gergin Çanak krizi dönemini başka bir seride ele alacağız, detaylı şekilde anlatacağız ve bu öykümüzde 10 Eylül gününden başlayacak. Ama hikayemizi nerede bitiriyoruz? Her şeyin başladığı yer belki burası olabilir ama bu hikayeyi sonunu, mutlu sonu görmeyi hak eden bir kişi vardı ki onu bugün unutmak olmaz. Şimdi onun yanına gidiyoruz. Şu anda huzurunda bulunduğumuz kişi Miralay Süleyman Fethi Bey. Her şeyin başlangıcında 15 Mayıs 1919 günü Yunanlar İzmir'i fiilen işgal ettikleri gün 17. Kolordu'dan Sarıkışla'dan apar topar çıkarılan ve orada kordon boyunda Zito Venizelos diye bağırtılmaya çalışılan askerlerden bir tanesi, en rütbelilerden bir tanesi. 17. Kolordu'da görevli asker alma heyet başkanı. Onun yanında da Yarbay Şükrü Bey var. O da baştabip. Bu iki kahraman o gün Türk subayının, Türk askerinin onurunu kurtaran iki isim. Zito Venizelos diye bağırmak yerine tam tersine Kato Venizelos, Kahrol Venizelos diye bağırdıkları için defalarca süngülenen askerlerimiz. Yarbay Şükrü Bey, Baştabip Ahmet Şükrü Bey orada hayatını kaybedip denize atılır. Miralay Süleyman Fethi Bey ise ağır yaralanmıştır. Defalarca süngülenmesine rağmen asla duruşundan taviz vermez. Türk subayının, Türk asker duruşunun orada canlı bir sembolü olarak karşılarında dimdik durur. Ama sonunda tabii o da oraya yığılır ve bölgedeki İtalyan askerleri, bu duruma şahit olan İtalyan askerleri saygılarından onu alırlar, götürürler ve bir askeri gemide ilk müdahalesini yaparlar. Birkaç gün direndikten sonra Süleyman Fethi Bey orada vatana eklenir. Miralay Süleyman Fethi Bey'in naaşı burada.
Ayrıca onun sandukası ayrı bir yerde, ilk defnedildiği yerde ama daha sonra 1980'den sonra nakledildiği şehitlikte şu anda naaşı burada. Miralay Süleyman Fethi Bey aslında İzmir'de ilk heykeli dikilmesi gereken kahramanımız. Çünkü Türk askerinin o asker duruşunun sembolü kendisi. 100. yılda gönül isterdi ki sahip çıkılsın, önünde törenler yapılacak ve gelecek kuşaklar bu kahramanı tanısın. Bu nedenle bir heykeli dikilsin. Maalesef olmadı. İnşallah önümüzdeki dönemde gündemlerine alırlar ve bir şekilde bu heykel yerine dikilir. Bu kahramanımız hak ettiği saygıyı görür. Şimdi yapmamız gereken 3,5 yıl süren bu işgal sürecinin başında daha düşmana ilk Türk bitti demeden bitmez mesajını veren bu kahramana bu kutlu günde, bu zafer gününde selam durmaktır. Bunu belki de en çok hak eden odur. Hazır ol. Selam dur. Ruhun şad olsun komutanım.